Atego'nun kontak anahtarı içeride kırıldı. Ee, kulak pamuklarını iki adet kestim, ısıttım. Şunu almamdaki sebep pamukları içeriye rahat sokayım diye. İki tane pamuğu ısıtarak içeri soktum ve kırılan anahtarı şu şekilde dışarı aldım gördüğünüz gibi. Şimdi de onu cımbız yoluyla çekmeye çalışacağım. Evet, gördüğünüz gibi işlem başarılı. Ee, ben de bunları YouTube'dan izleyerek yaptım. Ben de yayınlıyorum. Zorda kalan arkadaşlarıma yardımcı olayım diye. Gördüğünüz üzere malzemelerim şunlar, çakmak ve cımbızım. Malzemelerim bunlardır. Büyük silikonla denedim, olmadı. Kalın geldiği için olmuyor. Bunlar ısıtıp ikisini birden, ikisini aynı anda içeriye soktum. Aynı anda içeriye sokunca şu şekilde sokup hızlıca çektim.